Uyurken vücudumuzda olan 5 şaşırtıcı şey. Uyurken sadece dinlendiğimizi mi sanıyorsunuz? Aslında vücudumuzda inanılmaz şeyler oluyor. Beyin birinci. Beyin temizlik moduna geçiyor. Beyin, gün içinde biriken toksinleri uyku sırasında temizliyor. Adeta kendi bulaşık makinesi gibi çalışıyor. Kalp ikinci. Kalp yavaşlıyor. Kalp atış hızımız düşer. Çünkü vücut enerji tasarrufuna geçer. Bu, tamir sürecinin bir parçası. Uykulu üçüncü. Kaslar felç olur. Rüyada zıplarken yatağınızda sıçramamanızın nedeni, REM uykusunda kaslar geçici olarak felç olur. Termometre dördüncü. Vücut ısısı düşer. Vücut sıcaklığınız uyurken ortalama 1 derece azalır. Bu, daha derin uykuya geçmenizi sağlar. Göz beşinci. Gözler sürekli hareket eder. REM uykusu sırasında gözler hızla hareket eder. Hatta bu dönemde en yoğun rüyaları görürüz. Film projektörü, kapanış eğlenceli animasyon veya soru, geceleri sadece uyuduğunuzu mu sanıyordunuz? Vücudunuz gizli bir şekilde çalışıyor. Peki siz, rüyalarınızı hatırlıyor musunuz? Yorumlara yazın. Resepsiyon zili, abone ol buton animasyon.